Merhaba arkadaşlar, Seher'in Çeşitli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber brokoli çorbası yapacağız. Brokoli çorbamız için iki yemek kaşığı sıvı yağımız var. Bir iri iri küp küp doğranmış soğanımız var. Soğanlarımızı hafif şöyle bir pembeleşene kadar kavurup susak susak olmaması için tepeli olmayan bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekledik. Şöyle bir karıştıracağız. Bir yandan da sıcak suyumuzu ben kaynattım. Tepeli bir yemek kaşığı unumuz var. Ama bayağı bir tepeli. Unumuzu da şöyle bir kokusu gidene kadar bir karıştıracağız. Ve suyumuzdan biraz ekleyip karıştırmaya devam edeceğiz. Bu esnada yarım kilo brokoli, Ekleyip şöyle bir alt üst ettikten sonra bir orta boy havucumuzu ekliyoruz ve bir orta boy patatesimizi ekliyoruz ve sıcak suyumuzu şöyle hafif üstüne çıkacak kadar, çok değil, ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız pişerken bir yandan da mercimekli kabak, namı diğer deve dili yemeğini sizlerle paylaşacağım. Dört tane kabağım var. Bu dört kabağımı da aynı şu şekilde gördüğünüz gibi iri küpler halinde doğruyorum. Tenceremize iki yemek kaşığı sıvı yağını ekliyoruz. Soğanlarımızı ekliyoruz. Bir büyük soğan. Yine tuzumuzu ekliyoruz. Soğanlarımız susak olmasın diye.
O arada çorbamızı da bir kontrol edelim. Soğanlarımız kavruldu. Bir yemek kaşığı salçamız var. Salçamızın da kokusu gidene kadar şöyle bir kavuruyoruz. Bir, bir, bir miktar suyunu da koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bu etapta ilk önce kabaklarımızı şöyle bir kavuruyoruz. Kavrulan kabaklarımızın üstüne iki su bardağı bir gece evvelden ıslatılmış mercimek, ama ben derin dondurucudan çıkarmıştım ama, ama siz bir gece evvelden ıslatabilirsiniz mercimeği. Şöyle kavurduktan sonra suyunu ekliyoruz. İkisi de çok çabuk pişen Sebze ve bakliyat olduğu için suyunu çok koymamaya özen gösterin. Azıcık daha koyacağım. Tamam. Kabakların üstüne çıkacak derecede. Çok az. Ve kapağını kapatıp pişmeye bekliyoruz. Evet arkadaşlar, çorbamızın sebzeleri yumuşadı. Şimdi blenderdan çekiyoruz. Ve blenderdan çekerken bir yandan da bir bardak sütümüzü blenderdan çekerken içine ekliyoruz. Şimdi içine bir tatlı kaşığından az karabiber ve yine bir tatlı kaşığından az, yarım tatlı kaşığı diyebiliriz. Tuzumuzu ekliyoruz. Evet, brokoli çorbamız hazır. Mercimekli kabak, namıdiğer deve dilimizin de pişme aşamasını size göstermek istedim. Şu an hala diriler. Evet arkadaşlar, pişen yemeğimizin kıvamı şu şekilde olacak. Bilmem gösterebiliyor muyum? Şöyle.
Ne çok sulu ne çok susuz. Şimdi içine bir yemek kaşığı, ay bir tatlı kaşığı pardon, nanemizi ve arzuya göre limon suyumuzu döküyoruz. Şöyle bir karıştırıp altını kapatıyoruz ve demlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlarım, brokoli çorbamız içimi kolay, yumuşacık ve çok besleyici olan brokoli çorbamız ve mercimekli kabağımız, namı değer deve dili. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun, yiyenlere şifa olsun. Kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmazsanız çok sevinirim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.